Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen karaktere bakıyoruz hemen. Yeni gelen karakter Moe diye yazılıyormuş. Bakalım. Evet, karakterimiz şu şekilde, sanki birazcık küçük. Şöyle 1600 hasar veriyor böyle gidince alttan. Şimdi şöyle. Şimdi normal verdiği hasara bakalım. Boss'a bakalım. Boss'ta 2040 hasar veriyor. Ve de mesela ortalama ne kadar? Bir dakika. Şöyle bir kere vurdum. Bir kere daha vurdum. Bir kere daha. Üç kere vurduğunuzda Mu bir adamı daha öldürebiliyor. Ve de bir daha deneyeceğiz şöyle. Gördüğünüz gibi böyle kaç hasar veriyor, bir daha bakacağım. Hemen ulti kasayım. Evet. Bakalım hemen. 1600, 1600, 2000, 3000, 3000, 3002 falan hasar veriyor arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar şunu fark ettim. Böyle taş sektirebiliyor gördüğünüz gibi. Yani bir oluyor, iki oluyor. Şöyle. Bir de şeyine bakalım, evet. Bir dakika. Şöyle atınca atıyoruz ve de şöyle bir şey söyleyeyim, bu normal, bakın şunlar bir normal ortalama insanı, yani ortalama bir karakterin canı diye düşünelim. Bir de hem şöyle dalıyoruz. Zaten adam burada canı epey gidiyor ve de ikinci adamı. Yani bayağı iyiymiş. Şöyle emojilerine de bakalım. Emojisi bayağı iyiymiş. Hoşuma gitti. Arkadaşlar bir de şunu fark ettim. Mu karakteri küçük ya şimdi. O yüzden hedefi de küçültmüş oluyor. Yani size vurmaları biraz daha zor oluyor.
Ve de hemen şöyle yer altından gidiyor. Hem yer altından giden bir karakter hem de kendi yaptığı özel şeyle gidiyor yer altında. Ve de 6800 şey canı var. Bayağı iyi, baksanıza. Şöyle gittiğini düşünün bir. Evet arkadaşlar. Bir de yeni gelecek modu deneyelim hemen. Yeni gelecek modu. Arkadaşlar bu arada Moe karakteri güzelmiş. Bayağı güzelmiş. Benim buna puanım 10 üzerinden 10 yani. Çok iyi bir karakter çünkü baksanıza. Yani bu adam deler geçer diyeyim. Görüyor musunuz? Boss'u paramparça etti resmen. Evet. Şimdi yeni gelen ahtapot şeyini deneyeceğiz. Bakalım neymiş ismi. Nerede? Sıcak bölge ne diyor? Bir dakika. Ha, bir dakika. Hemen buradan <clears throat> dostluk savaşına giriyoruz. Buradan da hemen şuradan deniz anası avı. Deniz anası avına giriyoruz. Ve de ben bunu karakter seçeyim bir. Hangi karakter uygun bakalım. Şeyle alayım. Deniz anası avına başlayalım. Evet hemen. Şurayı toplayabilirsem. Ne? Arkadaşlar sanki botlara da bir güncelleme gelmiş gibi. Ben öyle gördüm. Baksanıza adamlar. Üf. Bizim bot Darryl de iyi iş çıkartıyor bakıyorum. O. Var ya ben şu karşı takımı hiç sevmedim şu anda. Bir de bot oldukları için. Yani oradan düşünüyorum. Şu anda botları yenemezsek yenemeyeceğiz herhalde. Oha. Botlara güncelleme gelmiş arkadaşlar.
Botlara yenildik yani. Utan azıcık. Bak kendime dedim. Botlara demedim. Üf. Şimdi size daha ben buna hazır olmadığım için yani daha şu anda ilk oynayışım. İlk oynayışımda fena değildim diyecektim de yani kötüydüm. Çok kötü oynuyordum. Arkadaşlar bunda Janet almanızı tavsiye ederim çünkü botlar bile Janet alıyor. Hadi ben aldım hepsini, 10 tane şeyim var. Aldım. Ah, tamam. 10 tane bende var, şunu da alalım. Evet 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 evet. Hadi. Bot 5. Aa, öleceğim. O bir tane mi düştü gerçekten? Evet. Azalt canımı, aldım şunu. Hiper şarjı var ve de hiper şarjını kullanmıyor. Arkadaşlar botun da botu beni öldürdü ya. Botun bot yani. Oynanmaz. Ciddi söylüyorum. Evet, tabii ki de. Evet arkadaşlar, böyle alıyoruz. Karakter değiştirip bir daha oynayacağım. Ya da bu modu oynamayalım. Bir dakika, benim haritalarımdan şu kafadan sallamışım bir harita. Bakalım nasıl bir harita yapmışım. Bil yarışması diye. Kesin acayip derecede salladım ben bunu. Ya da bomboş da olabilir. Bakayım. Aa, ha bot. Gerçek insan sandım. Ortada yükler mi vardı bunun?
Harita yapıp onu oynayacağım. Ama başka hesabıma geçip yapacağım onu da. Arkadaşlar, size yeni hesap nasıl açılır onu öğretmemi istiyorsanız bu videoya tam olarak 2 like istiyorum. 2 like, tam 2 like. Ya da 3 olsun. 3 like atın yeter. Ha arkadaşlar, şurayı hatırladım. Böyle Darryl ile şöyle suyun üstünde gidiyordum. Darryl alayım bir. Yok ya, Darryl almayayım. İkinci hesabımda şey yapacağım. İkinci hesabıma geçiş yapacağım. İkinci hesabıma giriyorum şu anda. Ha, şunu alalım. Arkadaşlar ikinci hesabım da yeni yani, öyle olduğuna bakmayın. Yepyeni. Bir dakika. Ne diyor? Alabiliyorum. Ha, tamam. Önce haritamızı yapacağız. Harita oluşturucusundan şöyle ismi sallayacağım. Böyle bir şey olsun. Evet. Bu yükleri sadece kendime koyuyorum. Botlar yani. Ne diyor maksimum? Evet ya, ne yapsam şunun etrafına koyayım. Çık diyeceğim. Ay, kaydet demeyi unuttum. İptal. Kaydet. Çık. Tamam, ben şimdi <coughs> hemen Dynamike alıyorum. Bu değil ya, Dynamike. Dynamike. Arkadaşlar, en sevdiğiniz... Aa, nasıl ya? Arkadaşlar, en sevdiğiniz karakteri de yorumlara yazarsanız sevinirim. Hemen ne diyorduk? Dostluk savaşı diyorduk. Şunları neyse. <clears throat> Üçlü hesaplaşma gelmiş. Deneriz, deneriz, onu da deneriz. Haritalarıma gireceğim. İnşallah bir yakınında doğabilirsem. Hadi. Yakınlarında doğacağım herhalde. Oo, kuru botlar da iyi karakter seçebiliyormuş. Bunu öğrendim. Ay şurada, tam şurada. Alma. Kırabilirsiniz ama alamazsınız botlara diyorum bir de. Sağ ol. Mon, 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 delay, delay, mon, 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 delay. Ring, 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 ring. Tu, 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 tu. Aa, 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 hayır. Ölecektim. Can doldurma gibi bir şey yok mu bu oyunda ya? Botlara güncelleme gelmediyse ben de tarih değilim. <gasps> Oh, oh, geliyor geliyor. Oh, mayın koymuş. Aa, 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 hayır. Şu anda bota yenildim. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumları da yazmayı da unutmayın. Tam tamına sizden 2 like istedim. 2 like'ı da atarsanız sevinirim. En sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.